Merhaba, bugün sizinle birlikte önemli bir mutasavvıf ve şair Alvarlı Efe Hazretlerinin, yani Hace Muhammed Lütfi Efendi'nin dizelerine biraz daha yakından bakacağız. Şunu anlamaya çalışacağız. Alvarlı Efe niçin Erzurum için İslam'ın kilidi diyor? Onun gözündeki ideal Erzurumlu kimdir? Ve bu portre geçmişle gelecek arasında nasıl bir köprü kuruyor? Gelin konuya girelim hemen.
Evet, Alvarlı Efe'nin Erzurum tasavvurunda merkezde yer alan çok güçlü bir benzetme var. Erzurum kilidi mülk-i İslam'ın, Erzurum derbendi ehli imanın. Yani hem İslam ülkesinin kilidi diyor, hem de iman edenlerin sığınağı ya da kapısı. Bu sadece şehrin stratejik konumuyla ilgili değil. Tabii tarih boyunca Anadolu'nun doğu kapısı olmuş, istilalara dirençmiş ama Efe için burası aynı zamanda manevi bir muhafızlık görevi üstleniyor. Bir de şehrin manevi atmosferi var, değil mi? Şöyle diyor, binlerce bin metfun evliyası var, zahir batın nice asfiyası var. Yani şehirde yatan o kadar çok evliya, alim, asfiya, yani saf seçkin veliler var ki bu durum Erzurum'u manevi bir feyiz kaynağı yapıyor. Adeta bir maneviyat kalesi. Alvarlı Efe'nin gözünde Erzurum hani sadece surlardan ibaret bir yer değil, İslami değerlerin korunduğu manevi bir kilit taşı aslında.
Çok etkileyici. Peki bu manevi kalenin insanları nasıl tarif ediliyor? Şiirlerde ideal bir Erzurumlu profili çiziliyor sanki, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. O ideal toplumun özelliklerini sıralıyor adeta. Mesela cesaretten bahsediyor. Gayret, şecaatli erler var idi diyor. Kadınların erkeklerin hayasından dem vuruyor. Nisası ricali hayadar idi. Genel bir edep, bir görgü hakim şehre. Edepli, erkanlı bir diyar idi. Bunlar çok önemli onun için.
Evet, sanki o dönemin ahlaki temel direkleri gibi. Başka hangi erdemler öne çıkıyor bu portrede?
Şöyle sayabiliriz. Çalışkanlık potansiyeli seziliyor. Hani göl yerinde elbet sular bulunur derken belki bunu kastediyor. İmanlarının sağlamlığı çok net. Hamdülillah metin İslamları var. Cömertlik, yardımlaşma, özellikle Ramazan'daki yardımlaşmaya dikkat çekiyor. Fakire, zayıfe ihsanları var. Sonra ilim sahipleri, yani zor meseleleri çözen alimler, müşkil halleyleyen uleması var. İbadete düşkünlükleri de var. İşte seherlerde müezzinler nidası veya ne güzeldir zikrullahın edası gibi dizelerle bunu anlatıyor. Ve tabii büyüklere hürmet. Civanlar pirlere hürmet ederler.
Yalnız bazı özellikler için geçmiş zaman kipi kullanıyor. Var idi diyor.
Bu dikkat çekici. Yani hem bir övgü, bir geçmişe özlem var gibi ama acaba biraz da eskiden böyleydi gibi bir sitem mi var? Ne dersiniz?
Çok yerinde bir tespit. Evet, o var idi ifadesi hem o idealize edilmiş geçmişi hatırlatıyor, hem de belki dediğiniz gibi bugüne yönelik bir mesaj, belki bir uyarı içeriyor olabilir. Ama hemen ardından şunu da ekliyor, hamdülillah metin İslamları var. Yani tamam geçmiş güzeldi ama bu sağlam iman hala var diyor. Bu da gösteriyor ki geçmişin idealiyle bugünün ve geleceğin umudu arasında bir köprü kuruyor aslında. Geçmişi överken o ruhun hala yaşadığına dair inancını da belirtiyor.
Anladım. Yani bir yandan o güzel hasletleri hatırlatıyor, bir yandan da günümüze umutla bakıyor.
Aynen öyle. Ve bu umut şiirlerinin geneline, özellikle Erzurum destanına yansımış durumda. Sürekli tekrarlanan Mevla'ya emanet olsun Erzurum nakaratı adeta bir duaya dönüşüyor. Allah'tan şehre rahmet diliyor, halkına hidayet istiyor, peygamberlerden, velilerden manevi bir korumam, bir himmet bekliyor. Hatta Erzurum'un o meşhur binbir hatim geleneği var ya, hani belaları defetmek için topluca Kur'an okunur. Ona bile değiniyor, bela musibeti yerden kaldırmış diyor. Bu da manevi mirasın, geleneklerin şehri koruyacağına dair inancını gösteriyor. Sonunda da kendi mahlasını, Lütfi'yi anarak, Lütfi'yi Erzurum'dan gördün ihsanı diyerek şehre kişisel bir teşekkür, bir minnet sunuyor.
Sadece bir şehir değil, manevi bir kale, İslam'ın kilidi, insanları da cesaret, iman, edep, cömertlik gibi erdemlerle bezenmiş, neredeyse yaşayan bir ideal toplum gibi resmedilmiş. Yani bu dizeler hem bir dönemin toplumsal değerlerini bize aktarıyor, hem de geleceğe yönelik samimi bir dua, bir temenni aslında.
Kesinlikle. Bu idealize edilmiş şehir portresi bize şunu gösteriyor. Bir inanç sistemi içindeki değerler ve bir topluluğun kendine yüklediği misyon bir mekana nasıl yansıtılabilir? Bu çok güçlü bir örnek. Yani bir yerin belirli manevi veya ahlaki değerlerle bu kadar özdeşleşmesi, o değerlerin sembolü haline gelmesi fikri. Oldukça düşündürücü.
Peki dinleyicilerimiz, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bir şehrin, bir mekanın belirli manevi ya da ahlaki değerleri temsil etmesi, hani adeta o değerlerin kilidi veya kalesi olması fikri bugün size ne ifade ediyor? Günümüz dünyasında bir şehir hala bu tür ideallerin sembolü, bir taşıyıcısı olabilir mi sizce?